Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahsen ve bugün sizlerle beraber Barbie videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki bu öğle saatlerinde bir video daha çekmiştim. Roblox videosu. O benim ilk videomdu. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoma da <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Yani like atın. Like atın. Yani sizin like'larınız beni çok mutlu ediyor. Hep böyle güzel yorumları kalp atacağım zaten. Evet. Şimdi bebeklerimi tanıtacağım ilk. Burada oynayacak bebeklerin isimlerini tanıtacağım. Bu bizim en küçük kızımız. Adı Ezgi. Böyle minnak. Bu Ezgi'nin en iyi anlaştığı ablası. Bunun adı da Gizem. Ezgi Gizem yapmak istedim. Böyle. Bunun saçlarını bir bağlayalım. Şöyle bir saniye bağlayayım. Allah. Aa, sonra mı bağlasam acaba? Neyse, sonra bunu bağlarım. Sonra burada bir ortanca ablamız var. Bu ortanca ablamızın adı, isimleri unutuyorum, çok zor. Adı neydi? <laughs> Adı neydi? Unutuyorum hep. Özür dilerim. Çok heyecanlıyım çünkü. İkinci videom olduğu için baya baya heyecanlıyım. Evet. Ama adını unuttum. Adı ne? Adınız nedir acaba? Şu an getirmeye çalışıyorum aklıma. Çok heyecanlıyım. Of, <laughs> çok heyecanlıyım. Adı neydi senin? Neyse. Bunu hatırlayana kadar en büyük ablamız Nazlı'ya geçelim. Bu Nazlı en büyük ablası. Ablamız. Yani o da Nazlı. Ha bu arada bunun adını buldum. Bunun adı Sude'ydi. Sude. Bu saçları bayağı dağınık. Evet, son olarak da annemize geçiyoruz. Annemizin adı Selin. Böyle annemiz. Evet. Şimdi bebeklerimi düzeltiyorum. Evet. Şimdi bunun saçını bağlayacağım. Bağlayacağım. Kafamda kentsel dönüşümler. <laughs> Bu şarkı lazım o zaman da. Evet. Şimdi başlayalım. Ha, evet, burada annem ışıklarımı getirdi. Bunlar da böyle burada çok güzel bence duracak. Evet, bayağı şık duruyor ve çok güzel bence. Evet. Bu arada anneme teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi annemiz kalkıyor.
Ay bu ne? Yine her yeri dağıtmışlar ya Rabbim sabah sabah. Yarım bırakılmış her şey. Of. Evde de hiçbir şey yok. Bir sushi var. Sushi de hiç sevmem. Ne yapsam acaba? Kızları mı uyandırsam? Kızlar hadi uyanın. Ne oldu anne? Kızım hadi uyanın, saat 10. Öyle mi? Ben ablamları uyandırmak için çok iyi bir yol biliyorum. Abla. Ya niye üzerimize zıplıyorsun çocuğum, sen akıllanmadın mı ya? Of. Çık üstümden. Ya tamam abla ya. Ne var yani bir atladıysam? Çok mu acıdı? Yok ya, hiç acımadı. Zaten hiç ağır değilsin. Kızım olmuşsun 30 kilo. Ne var yani 30 kiloysam? Ne var bunda? Sen beni kilolu mu diyorsun ya? Hı? Ay kızlar yine kavga etmeyin ya. Of hadi kalkın. Ya annem, benim hiç kalkasım yok. Bugün iş yoktu değil mi? Yok kızım, bugün cumartesi, ne işi? Of iyi tamam, ben birazcık daha yatıyorum. Sen de çık üzerimden. Uf, tamam ya. Ben içeri gidiyorum. Of Gizem. Gizem. Efendim anneciğim. Kızım niye bu kadar hızlı cevap veriyorsun? Anne ben çok pozitif bir insanım, tamam mı? Ama uyumam gerek. Sude. Anne saat kaç? Benim havuza gitmem gerekiyor. Spor yapacağım. Saat şu an 10 kızım. Ha tamam, havuz açılmış. Havuz 9'da açılıyor. Neyse ben hazırlanmaya gidiyorum. Of. Vallahi of. Çok terledim ya. Siz niye kalkmıyorsunuz? Ay ben de mi uyusam ya biraz? Ben de biraz uyuyayım ya. Oy. Evet. Ablacığım. Bakıyorum da havuza gidiyor musun? Evet gidiyorum. Ne var bunda ablacığım? Beni niye almıyorsun? Çünkü ben bir saat kalacağım. Sen en az 4 saat kaldığın için ben spora gidiyorum zaten kızım. Of tamam, buradan da bana bir cacık çıkmadı ya. Öf, ben yatacağım ya. Ne kadar uyku sever bir aileyiz biz ya. Ben bir giyineyim.
Of kızlar ya. Hiç uyanmıyorsunuz ha. Benim uykum kaçtı. Ya annem biraz daha uyuyalım ne olur. E kızım saat 10 diyorum daha neyin uyuyacaksınız ya? Evet ben havuza gidiyorum. Çantan hazır mı abla? Çantan hazır mı ablacığım? Aa doğru, iyi hatırlattın. Teşekkür ederim benim canım kardeşim. Tamam ablacığım, bir şey değil. Rica ederim. Of, uyuyayım ben de birazcık daha. Neyi uyuyorsa artık yani. Ah, plaj çantasını alayım. Güneş kremini alayım. Tamam, bunu koyduk. Oy benim pamukum. Ne yapıyorsun sen orada? Kalkmış bu da ya. Gözlüğüm var. Evet. Bir de su alayım bir tane. Evet. Bunu da koyduk. Şimdi şapkamı takacağım. Evet. Takalım şapkamızı. Gözlüğümüzü de takalım. Evet. Of, şimdi bir de sandaletlerimizi giyelim. Tamam, ben hazırım. Artık çıkabilirim. Şuraları da bir zahmet toplayın isterseniz ya. Alo, kime diyorum? Oho, bunlar çok tanıyormuş maşallah gerçekten. Bravo, alkışlıyorum size. Neyse hadi millet, ben çıkıyorum. Bay bay. Bay bay kızım. Bay bay abla. Bay bay abla. Oh be, geldim havuza. Şuraya bırakayım çantamı. Oh. Şimdi biraz güneş kremimi süreyim. Vallahi kararmak istiyorum biraz. Oh, şuralarıma sürelim. Kollarıma. Evet, bacaklarıma sürdük. Aman ben artık yüzeyim ya. Oh, çok güzel. Ezgisiz bir havuz keyfi. Çok iyiymiş. Ezgisiz gerçekten gerçekten mükemmel.